Evet, sayın konuklarımız, Dağ ile Kurşunoğlu ailelerinin nikah törenlerine hepiniz hoş geldiniz. Evet Alperen, nasılsın? Heyecan var mı? Çiğdem, sende var. Biraz Alperen'i yoralım. Hazır mısın? Tamam. Evet, başlıyoruz o zaman. Birbirinizle evlenmek isteğinizi bizlere beyan ettiniz. Yaptığımız araştırmalara ve nüfus kayıtlarınıza göre evlenmenizde bir engel bulunmamaktadır. Şimdi bu beyanınızı sayın konuklarımızın ve şahitlerimizin huzurunda da bir kez daha tekrar edeceksiniz. Çiğdem, senden başlıyoruz. Sayın Çiğdem Dağ, hiçbir baskı altında kalmaksızın kendi iradenizle Alperen Kurşunoğlu ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz? Çiğdem, mikrofonu veriyorum. İstediğin kadar bağırabilirsin. Evet. Alperen, alkışlıyorsun ama başına geleceklerden haberin yok. Biz Alperen'le birlikte çalışıyoruz. Alperen Merkez Efendi Belediyesi'nde çalışıyor, çalışma arkadaşımız. Öncelikle bütün Merkez Efendi'nin duyması gerekiyor Alperen burada. Ta Pamukkale'den duyurmamız lazım. Tabii bir de burada bir kez daha rahmetle anmak istiyorum. Alperen bize sevgili Raif abimizin emaneti. Bir kez daha onu da rahmetle anıyoruz. Allah rahmet eylesin. O yüzden böyle bu evetin böyle ulvi bir yanı da var Alperen. Hem Çiğdem'in eveti tamamlayacağız, hem de senden büyük, kuvvetli bir evet bekliyoruz. Bir de sana bir tüyo vereyim. Gelinler bugünü unutmuyor. Eğer Çiğdem'e bugüne dair güzel bir şey söylemek istiyorsan bu fırsatı birlikte değerlendirebiliriz. Alperen. Hazır mısın? Tamam. Evet, Sayın Alperen Kurşunoğlu, hiçbir baskı altında kalmaksızın kendi iradenizle Çiğdem Dağ ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz? Geliyorum Alperen.
Evet.
Çiğdem nasıl evet? Yeterli mi? Sayın Vekilim yeterli mi? Sayın konuklarımız, Alperen'in evetini duydunuz mu? Tam destek yani. Duyulmaz.
<laughs> Evet. Teşekkür ediyoruz. Sayın şahitlerimiz İyi Parti Denizli Milletvekilimiz Sayın Yasin Öztürk, Merkez Efendi Belediye Başkan Yardımcımız Sayın Fatih Coşkun, Sayın Cihan Dağ, Sayın Burak Çığdaş, sizler de çiftimizin nikah akdine şahitlik ediyor musunuz? Buyurun.
Şahitlik ediyorum. Bir ömür boyu mutluluklar diler. Vatana millete hayırlı evlatlar yetiştirmelerini temenni ederim.
Şahitlik ediyorum. Bir ömür boyu mutluluklar diliyorum. Adın gibi bir neslin olsun inşallah kardeşim.
Ben de şahitlik ediyorum. Bir ömür boyu mutluluklar diliyorum çiftimize.
Ben de şahitlik ediyorum. Bir ömür boyu mutluluklar.
Evet, şahitlerimize çok çok teşekkür ediyoruz. Çiftimiz hazır. Şahitlerimiz de evet'i söyledi. O zaman bize de düşen Medeni Kanunun bana vermiş olduğu yetkiye dayanarak sizleri evli ilan ediyorum. İyi günde olduğu gibi kötü günde de birbirinize karşı sevgi ve saygıyla davranmanızı temenni ediyorum. Sizlere bir ömür boyu mutluluklar diliyorum. Evliliğiniz hayırlı uğurlu olsun, yolunuz açık olsun. Çiftimizin nikah akdini gerçekleştirdik. Çiftimiz birbirini tebrik edebilir. Buyurun.
Evet, sıra aile cüzdanını vermeye geldi. Ben aile cüzdanını vermeleri için İYİ Parti Denizli Milletvekili Sayın Yasin Öztürk'e takdim ediyorum. Buyurun vekilim.
Tekrar hayırlı uğurlu olsun. Bu cüzdan sizin evlilik tapunuz ve ortak bir tapu. Ama buna en güzel sahip çıkacak olan Çiğdem kızımız olur diye ben kızımıza takdim ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Evet, aileler, kardeşlerle bir hatıra fotoğrafı alalım. Şahitlerimiz de burada olsun. Buyurun.
Biraz açı yakalayalım mı? Geriden.
Rüyalarım gerçek oldu bim bam bam. Duymadık duymadık demesin hiç kimse.